Gece saat 02.15 sıralarında Anafartalar Caddesi Kasaplar Camii yanında meydana gelen trafik kazasında 45 DR 696 plakalı Salih S'nin kullandığı otomobilin Anafartalar yönünden süratle gelip yağış nedeniyle kayganlaşan zeminde direksiyon hakimiyetini kaybettiği ve yolun sağında park halinde olan 10U 0497 ve 10D 6525 plakalı araçlara hızla çarptığı görüldü. Çarpışmanın şiddetiyle 10U 0497 plakalı otomobil kaldırıma sürüklendi. 10D 6525 plakalı araçta çarpmanın şiddetiyle önde park halinde olan 10 FC 444 plakalı aracı arkadan çarptı. Kazaya neden olan Salih S'nin aracında ve çarptığı otomobillerde ağır hasar oluşurken 10 FC 444 plakalı aracın bagaj kısmında da hasar oluştuğu gözlendi. Sürücünün yanında bulunan arkadaşı kaza nedeniyle şoka girince olay yerine gelen 112 acil ambulansına alındı ve müdahalede bulunulduktan sonra hastaneye götürülmesine gerek kalmadan tekrar ambulanstan çıktı. Kaza sonrası görüntülerini haberci Ertan İnal, KRT Haber için kaydetti.
Hangi aracı? Bunun ruhsatı lazım. Bu arabanın buradan mı? 444 abi. 444 buradan 444. Bir dakika.